Çölün ortasında inşa edilen ülke Birleşik Arap Emirlikleri. Dubai ve Abu Dabi ziyaretimizde en öne çıkan turizm noktalarında bulunma fırsatı bulduk. 4 günlük gezinin 3 kelimelik özeti ise gelenek, fütürizm ve lüksün birleşimi. Petrol zengini ülke geleceğini petrole bağımlı kılmadan teknoloji ülkesi olarak anılmaya tüm hızıyla ilerliyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Ankara Büyükelçiliği'nin organizasyonuyla gerçekleşen gezi, Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni kaynaştırma ve diplomaside yakalanan ivmeyi kültürle de birleştirmeye amaçlıyor. Dubai, dünyanın en yüksek gökdelenine ev sahipliği yapıyor. Dünyada pek çok alanda ilkleri barındırmayı amaçlıyor. Dubai gezimizin ilk durağı tüm ihtişamıyla göz dolduran Burj Khalifa'ydı. 828 metre yüksekliğe sahip Burj Khalifa'dan şehrin dört bir yanı görülebiliyor. Önümüzdeki 10 yıl sonrasının Dubai'sine dair izlenim edinmek de pek zor olmadı. Burj Khalifa'dan Dubai Mall'e geçiş yaparak alışveriş deneyimi sunuluyor. Dünyanın en büyük alışveriş merkezi olan Dubai Mall'un tamamını görebilmek içinse bir gün ayırmanız yetmeyecektir. Sunduğu alışveriş deneyiminin yanı sıra görsel bir şölen de yaşatıyor. Akşam yemeği için adresse Lübnan mutfağıydı. Abdel Vahap restoranda bir yandan geleneksel lezzetlerin tadını çıkarırken ikonik Dubai Çeşmesi'nin manzarasına da tanıklık ettik. Dubai'de medya şirketleri ise tek bir merkezde toplanıyor. Ziyaretimizin ikinci gününe Dubai Medya Merkezi'nden başladık. Medya şehri dünyanın en önde gelen medya ve yayın kuruluşlarına ev sahipliği yapıyor. Burada CNN Dubai ve Al Arabiya ofislerini de yapısında barındırıyor. Dubai'ye gidip de Dubai Marina'da Dhow turuna çıkmadan da olmaz. Tur, Dubai'nin modern gökdelenlerini ve şehir mimarisini görme imkanı sunarken, lazer şov ve dönme dolabın ışıklandırılması da gecenin karanlığını aydınlatıyor. Gezinin üçüncü gününde ise adresimiz Geleceğin Müzesi'ydi.
Sadece Dubai'nin değil aslında Birleşik Arap Emirlikleri'nin simgelerinden biri haline gelen Geleceğin Müzesi. Geleceğin Müzesi aslında tarihi açıdan çok da eskiye dayanmayan bir kültürel yapıya sahip. Zira 2 Şubat 2020 Tarihinde açıldı. Ancak milyonlarca kişi yıl içerisinde bu müzeyi ziyaret etmeye geliyor. Amaç aslında dünyanın 2070 yılında geleceği noktayı göstermek ve geleceğin vizyonunu gözler önüne sermek.
Müze, çarpıcı torus şekli ve dışını süsleyen Arapça hatlarıyla göz kamaştırıcı. İçeride ziyaretçiler yapay zekadan uzay keşfine kadar yarının dünyasını şekillendirecek teknolojik yenilikler arasında sürükleyici bir yolculuğa çıkarılıyor. Geçmiş ve gelecek kuantum fiziğiyle harmanlanmış. Bu durağa en az 4 saat ayrılması tavsiye ediliyor. The Palm Tower ise bir sonraki duraktı. 52. katında bulunan The View at the Palm, yani palmiye ağacı şeklinde yapay ada olan Palm Jumeirah'ın panoramik manzaralarına tanıklık ettiriyor. The Palm View, Dubai'nin doğasını ve turizmini bir araya getiriyor. Ve çöl safarisi. Turistlerin atlamadığı destinasyonlardan biri. Gün batımını kaçırmamaksa şart. Hem safari hem de çöl kampının geleneksel Arap mutfağı, dans ve müziği barındıran atmosferi heyecan uyandırıyor. Gezinin son gününde adresimiz ise bu kez Abu Dhabi'ydi. Kasr Al Hosn ve Şeyh Zayed Büyük Camii'ni ziyaret ettik. Kasr Al Hosn, Abu Dhabi'deki en eski taş bina. Bir gözetleme kulesi ve yönetici ailenin ikametgahı olarak inşa edilen Kasr Al Hosn şu anda turistleri ağırlıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin geçmişine dair tarih yolculuğuna çıkartıyor. Dünyanın en büyük ve en görkemli camilerinden biri olan Şeyh Zayed Büyük Cami ise tüm kusursuzluğu ve ihtişamıyla binlerce turisti ağırlıyor.
Şeyh Zayed Camii'ndeyiz. Burası Abu Dhabi'nin kalbi denilebilecek bir nokta ve özellikle de 2007 yılında da hayata girdiğinin altını çizebiliriz. Şeyh Zayed Camii dönemin devlet başkanının aslında adıyla faaliyete geçti ve 2007 yılından bu yana faaliyette yaklaşık 7 milyon kişi de her yıl ağırlanıyor. Dünyanın dört bir yanından rağbet görüyor.
Birleşik Arap Emirlikleri tüm bu yapılarıyla geçmiş ve geleceğin adeta bir sentezi.